Arkadaşlar merhaba. İçimizdeki Güç programında yine birlikteyiz. Bu hafta size yine harika bir iş kadınıyla sohbetimizi aktaracağız. Songül Başar var yanımda. Ben kendisine hayran oldum hikayesiyle, anlattıklarıyla. İnanıyorum siz de aynı şekilde Songül'den çok ciddi bir ilham alacaksınız. Songül Hanımcığım, öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Programa geldiğin için, burada bizimle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Anlatacağın hikayeyle arkadaşlarımız çok büyük ilham alacaklar.
İnşallah.
Ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Songül Başar kimdir? Üç erkek evladı var.
Evet.
Şirketi var.
Evet.
yirmi yedi ülkeye ihracat yapıyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Tekstil sanayinin içerisindesin.
Evet.
Üretiyorsun, dikiyorsun, kadınlar çalıştırıyorsun ve yılmadan, yıkılmadan, kimsenin de seni yıkmasına müsaade etmeden yol yürüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bu arada kendine de bakıyorsun, etrafına da bakıyorsun.
<laughs> Evet, evet, evet.
Evet, biz bir Songül Başar'ı tanımak istiyoruz. Kim bu Songül Başar?
Çok teşekkür ederim. Ee, Songül Başar'ı anlatacağım. Ama Songül Başar'dan önce aslında önce bir bu sonu söyleyip sonra Songül Başar'ı anlatıp orada bir bağdaş kuracağım.
Peki.
Bu son soruyorlar. Bu son collection neden bu son collection? Bu son neden? Böyle bir isim neden? Bu son rahmetli babamın cebindeki son yüz T L. Vefat etmeden önce cebinden çıkarıp üstünü değiştirirken, ki o gece kaybettik biz babamı, anneme verip o zamanın yüz T L'si çok büyük bir para değil ama o cebinden çıkıp Ee, anneme verdi.
Hı. Hı. Hı hı. Sana mı verdiler parayı?
Anneme demiş ki Songül gelince bunu ona verir misin?
Hmm. Sen de o parayla mı kurdun işini?
Evet.
Yani o son collection ismindeki e, o son oradan geliyor.
Bereketi.
Bereket de oradan geliyor.
Bereketi. Ee, bir hafta sonra annem, eskiden bir dikiş makineleri olurdu bu Singer'in mobilyadan bilirsiniz. Ee, annemle oturuyoruz. Aradan bir hafta geçti. Bir şeyden konu açıldı. Annem hemen böyle yaptı. Songülcüm bir saniye. Baban sana bir şey bıraktı. Eski mendillerimiz olurdu. Büyüklerimizin bezden.
Tabii. Biliyorum, bilmez miyim?
Annem çıkardı onu. Dedi ki Songülcüm bunu baban sana bıraktı.
Hmm.
Anneciğim dedim nasıl yani? Hani yok dedi, pijamasını üstünü çıkarıp pijamasını giyerken hani elhamdülillah durum var ama o bu sonun aslında o cebinde çıkan bu son para.
Hmm. Hmm. Hmm.
Neyse aradan zaman geçti, bu şirket kurulacak. Bir gün şirket ismi arıyorum, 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 ne koyacağım? Gümüşlüğü bir açtım ki o parayı görüp o anda bu son para deyip verilmesi ve bu son collection'ın bu sonu o yüz T L bu son para yıllar önce bereketiyle geldi elhamdülillah.
Hmm. Evet.
Şimdi e, bu sonu Songül Başar derken aslında S B düşündükleri için onu düşünmesini istiyorum. Çünkü orada aslında bir babam var benim.
Songül Başar on altı yaşında bu piyasaya girdi. İnanın hayatımda çok özür dilerim. Evet, aileden vardı ama ben hiçbir zaman varlığımı göstermek istemedim. Çünkü yokluk varlığı getirirdi. on altı yaşındaydım. Evet, yaşım çok küçüktü ama erken yaşta baba kaybetmek, abla kaybetmek ve artık hayatın bir noktasında her şeyin en iyisini yerken bir annenin gelip artık bundan sonra yarım zeytin yiyeceğiz, İdaremizi bileceğiz. Çünkü biz artık babanız gibi bizi kimseye muhtaç etmediği sürece hayatımıza devam edeceğiz demesiyle on altı yaşında bu işe başladım.
Evet. Kısa arada keseceğim seni ama şunu söylemek istiyorum.
Estağfurullah, buyurun lütfen.
Şimdi arkadaşlar Songül'ün e, BuSon Collection diye bir şirketi var ve bu şirkette kıyafet üretiyor. Yani bugün üzerimize giydiğimiz aslında kendi üzerindekileri de kendi tasarımları ve kendi ürettiği kıyafetler.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla dış giyim dediğimiz bütün işte ceket, pantolon, gömlek, işte palto aklımıza gelebilecek. Yani bizim iş hem iş dünyamız içerisinde hem de özel günlerimizde ya da günlük e, casual dediğimiz normal hayatın içerisinde tüketebileceğimiz, kullanabileceğimiz ürünleri üretiyor ve bunları yirmi yedi tane ülkeye satıyor. on altı yaşında başlıyor bu işi öğrenmeye ve başladığında babayı kaybetmiş ve babanın kendisine bıraktığı bir son yüz T L ile işe giriyor. İşte o yüz T L BuSon diye de şirketin ismine verilmiş oluyor.
Evet. Evet, çünkü bu son param diye verilince ismi doğal Allah tarafından.
Evet, aynen. Şimdi sen on altı yaşında başladın. Herkes işten giderken sen gitmeyip orada kalıp ben bu işi öğreneceğim dedin.
Kesinlikle.
Oradan devam edelim istersen.
Kesinlikle. Hanımefendi derdi ki Songülcüm hadi gitsene sen de. Derdim ki söyle ablacığım ne olur bir kahve yapayım sana, bir çay yapayım derdi. Derdi ki o da Songülcüm senin bir altmış boyunun bir kısmı üstte bir altmış da toprağın altında. <laughs> Çünkü işi öğrenmek istiyorum. Yani saate bakıp ya işte saatim doldu, hadi ben evime gideyim değil.
Evet.
Çünkü bir idealim vardı. Çünkü ben bir şey yapmalıydım. Sadece çalışarak hayır, benim de bir işim olmalıydı.
Evet.
Geleceğimi görmek istiyordum. Ben de hanımefendi gibi istihdam sağlamak istiyordum.
Burada belki de arkadaşlarımıza da şeyi söylemek lazım değil mi? Yani aslında e, girişimcilik dediğimiz şey mesai usulü denen işte sabah sekiz akşam beş, ay sonunda maaşımı alayım o bana yeter düşüncesinden koptuğunuz noktada başlıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Önce bunu kalben içinizde hissetmelisiniz. Yani ben ne olmalıyım?
Biliyor muydun o zamanlarda bu noktaya geleceğini? yirmi yedi ülkeye ihracat yapacağını, yetmiş kişiye ekmek sağlayacağını biliyor muydun?
Ee, bu konuda bu konuda gerçekten, e, çok özür dilerim. Nacizane mütevazi olamayacağım. Çünkü önümdeki örnek patronum öyleydi.
Hmm.
Yani ben doğru bir yerde, doğru bir patron, doğru bir hanımefendiyle başladım.
Ve o bana o kadar iyi örnekti ki, belki ondan öncesi babam iyi bir örnekti. Çünkü evet, çalışmak bir yere kadar ama ben eğer ekmek yiyorsam ekmek yedirmeliyim. Ticaret yapıyorum diye ben buna da çok karşıyım. Eşimizi ihmal etmeyeceğiz.
Tabii.
İşimizi ihmal etmeyeceğiz, aşımızı ihmal etmeyeceğiz.
Aile her şey.
Bu bir hanımefendilik, bu bir bütünlük.
Sadece para kazanmak değil orada. Büyürken, genişlerken, bir şeylerin ucundan tutarken sizi de arkada kollayan, koruyan, seven, yaptığınız işi takdir eden birilerinin olması lazım.
Kesinlikle.
Ve bu en çok aileden yapıldığında mutlu oluyorsunuz. Şimdi şeyi merak ediyorum Songül. Bir günün nasıl geçiyor? Sabah çıkıyorsun. Ya bu kadar mesela o kaç yıldır çalışıyorsun?
otuz iki yıl olmuş.
Bırakmıyorsun ve sabah aynı disiplinle, aynı hiç şaşmadan bütün her günü aynı yaşıyorum diyorsun.
Asla. Elhamdülillah.
O aynı her günden bir günü bize anlatır mısın?
Sizin de yaşadığınız, e, sabah bereketiyle, biliyorsunuz sabahtan öğlene kadar olan bereket ve işi öğlenden akşama kadar yapamayız hanımefendiciğim.
Evet. Şimdi ben bunu duymak istedim. Çünkü arkadaşlar gerçekten sabah işte öğlen vaktine kadar verimlilik o kadar üst düzeyde ki ne yapıyorsa insanoğlu o sabah zuhur eden güneşin doğuşu ile birlikte başlayan vakit, şükür, eda, ondan sonra işe koyulma, o sabahın bereketi, sonra o arada aslında hani saat bazı, ben burada gençlere söylüyorum, girişimci olmak isteyen öyle saat ikiye kadar, öğlenden sonralara kadar evde hani böyle yaylanıp sonra işe girişmek böyle olmuyor yani. İşte o Songül Hanım bakın her gün aynı şeyi yapıyor.
Şunu da söyleyeceğim. Hani ekmek yere düşünce böyle kaldırır, eskiden böyle hani öpme gibi bir şeyimiz vardı. Tabii ki öpmüyoruz ama benim için kumaş düştüğü zaman bir ekmek gibi. Çünkü o bir bereket.
E, İş yerine gidiyorsun, çiziyor musun?
Evet.
Yani ne yapıyorsun?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, dünyada hemen hemen her ülkeye gittim.
Hala çizim devam mı?
Çok severim. Orada Fashion Week'lere, işte en son İtalya vardı Covid sürecinde, elhamdülillah sağlam geldik.
Hı hı.
E, model bakıp görüp bunu tabii ki desteklerimize, bu bir Allah vergisi değil. Hani hepimiz belirli markalardan, belirli şeylerden tabii ki görselini alıyoruz.
Hı. Hı hı.
Ama asla şunu, diyelim ki siz yaptınız.
Hı hı.
Eğer ben bunun aynısını yaparsam ben siz olurum, ben olmam.
Evet, doğru.
Ben bu son olmam.
Evet.
Ama ben bunu yukarı kaldırırım. Ama ben bunu aşağı indiririm.
Evet. Evet.
Ama burada bir dokunuş yaparım. Burada bir çizim.
Evet.
Çünkü bu benim hakkım değil. Bunu siz yaptınız.
Evet.
Bu sizin hakkınız.
Evet, evet. Evet. Diğeri senin oluyor.
Evet.
Senin yaptığın senin oluyor.
Evet. Ben daha çok evet çizimlerimi yapıyorum ama hayatımda hep görsele inandım.
Hmm. Peki eğitim ne oldu bu arada?
E, Londra'da altı ay bunun için bir eğitim aldım.
Hı hı.
Ondan sonra Hamburg'da ailem orada kendileri. Zaten ilk ihracatımın başladığı Almanya'dır. Sonra tabii çalışmışlığım var, emeğim var.
Evet. Bilgi var, tecrübe.
Kahve çay yapıp oturup hanımefendiyi seyretmem var.
Satışta çok iyiyimdir.
Hı hı.
Pazarlamada çok iyiyimdir. Gelen müşterilerimi özellikle halen kendim ağırlarım.
Evet. Şimdi bizde bir tabir var ya, alaylı ve mektepli olmak diye.
Evet.
Sen aslında işin tam da göbeğinden kendisiyle eğitim almış oluyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Senin bünyende senden bu işi öğrenip kendi şirketini kuran, kendi yoluna giren, girişimci olan arkadaşlarımız oldu mu?
Şu anda Hakkari Yüksekova'da üç tane kızım var. Kendileri ilk telefon açtığında ben fenomen olmak istiyorum dedi.
Ha.
Dedim ki sen fenomen olma. Ben sana kumaş göndereyim, kalıp göndereyim, makinasını göndereyim. Sen burada kes biç yap. Orada ben geleceğim. Orada güzel kardeşlerimi bulacağım. Beraber de orada her şeyini elimden geldiği kadar anneliğini, ablalığını yapacağım. Öyle de yaptık.
Ne yaptın?
Allah
Orada şimdi üç tane değil mi?
on sekiz kişiler.
Süpersin. Ne kadar güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim. Evet, e, diyorum ya, istesinler, bize gerçekten saygı versinler. Biz sevgi vermeye dünden razıyız.
Evet. Ama sen orada onlara o kadar güzel bir yol gösteriyorsun ki hayır fenomen olmayın, gelin üretin.
Evet.
Üretin demenin arkasında sadece onları korumak yok aslında. Hem e, onlar nezdinde kadınların ne kadar güçlü olabileceğini göstermek var. Bir ekonomik çarkın dönmesine duyulan ihtiyaç var ve aslında bir koruma güdüsü de var onları. Şu anda on sekiz kişiyle birlikte senin işinin benzerini yapıyorlar orada. Bu muazzam bir şey.
Elhamdülillah.
O kadar güzel bir şey ki bu süreç içerisinde bir kadın olarak kendini yalnız hissettiğin, ya bu iş dünyası beni çok yordu, yapamayacağım artık dediğin ya da pes edip içinden çıktığın bir hikayen var mı?
Elhamdülillah. Asla böyle bir şey yaşamadım. Çünkü neden biliyor musunuz? Sorumluluklarım var. Şu dünyada yaşanan şu zor süreçte bile hiçbir zaman asla acaba atölyecinin parası ödenecek mi?
Hmm.
Kumaşçının parası ödenecek mi? Çalıştığımın hiç olmadı.
Peki sıkıştığın zamanlar olmadı mı? Ailenden destek aldığın için olabilir mi?
Kesinlikle manevi güç. Eşim, evlatlarım, ailem, hayır, hayır duaları.
Anne yaparsın sen bunu. Anne sen bunun üstesinden gelirsin, sıkılma, bunalma değil mi?
Evet. Evet, hayır duaları.
Şimdi arkadaşlar aslında programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şimdi Songül'den aslında sihirli kelimeleri de almak istiyorum ben. Senin gibi aynen böyle bu işte kendi tasarımlarını yapan, bu işi üretime geçirmek isteyen, senin gibi yirmi yedi ülkeye hatta daha fazla sayıda ülkeye ihracat yapmak isteyen, girişimci olmak isteyen, seni rol model almak isteyen kadınlarımıza ne söylemek istersin? Nereden başlasınlar, ne yapsınlar?
İhracat Çok ciddi bir iş. Çok ciddi sorumluluk isteyen bir iş. Çünkü o gittiğiniz ülkede, o ürünü gönderdiğiniz ülkede artık siz varsınız. Bunu gösterip de bunu verdiğiniz zaman bu iş disiplininde müşteriye burada bütün isimle orada e, anılma şekliniz farklı olur.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eğer bunu gösterdiyseniz ihracatta müşteriye bu kaliteyi vermelisiniz.
Evet.
Elinden geldiği kadar kaliteyi yüksek düzeyde tutup karşı müşteriye ihracatta yaptıklarını lütfen rica ediyorum çok düzgün bir şekilde sunumla yapsınlar.
Hı hı.
Ondan sonra asla, çünkü ülke ülkeyi getiriyor. Birbirlerine o kadar bağdaşmış bir şekilde ihracat gerçekleşiyor ki benim onlara sunacağım, lütfen ihracatta çok sağlam bassınlar, çok düzgün iletişim kursunlar, çok düzgün bir sunum yapsınlar.
Bu kontakları nasıl kursunlar?
Konsolosluklarla irtibat kursunlar. Fuarlar var.
Evet.
Bunun yanı sıra çok güzel, muhteşem fuarlar.
Yurt dışı fuarları var değil mi? Peki Songül, sen mesela bu yurt dışı fuarlarından destek aldın mı?
Yani ben kendi şirketim adına almadım açıkçası.
Evet.
Ee, ihtiyaç duymadım.
İhtiyaç duymadın.
Fakat
Ama şunu biliyoruz değil mi? İhtiyaç duyan şirketlerimize e, Ticaret Bakanlığımızın fuar desteği var.
sadece fuar olsa e, hanımefendiciğim, katalog desteği var, defile desteği var, gidiş geliş destekleri var, orada konaklama destekleri var. Biz farklı bir şekilde gittiğimiz için, çünkü ben oraya ailem olarak gidiyorum.
Gidiyorsun.
Evet.
Birazcık da orada vakit geçiriyorsun.
Evet, çok güzel destekler var.
Evet. Evet.
Sadece bu değil. Yani fuarcılıkta dediğim gibi destek, yer alanı, otelcilik, konaklama, evet. Burada yapacağınız ihracatta bile destek oluyor.
Evet. Şimdi müsaade edersen, istersen şöyle çok kısa fuar desteğini arkadaşlarımıza anlatayım.
Buyurun hanımefendiciğim. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hem onlar da bilgilenmiş olsunlar. Şimdi arkadaşlar, Songül'ün de anlattığı üzere Ticaret Bakanlığımızın İhracat Genel Müdürlüğümüzün altında kolay destek nokta gov nokta tr diye bir adresimiz var. Ve bu adresten defileydi, konaklamaydı, ulaşımdı, fuara katılmaydı, fuardan alan almak ve o alanda ürününüzü sergilemektir.
Alanı.
Tüm bunların hepsine bu işte e, Ticaret Bakanlığımızın İhracat Genel Müdürlüğü altından ulaşabiliyorsunuz. kolay destek nokta gov nokta tr tüm bu desteklerin hepsini önünüze sunabiliyor. Neler alabiliyorsunuz? Özellikle uluslararası fuarlara katılabiliyorsunuz. Bu fuarlara katıldığınızda e, diyelim ki yirmi metrekarelik bir stand açmak istiyorsunuz. Bakanlık beş yüz T L olarak belirlediği metrekareyi yirmi metrekare almak istediniz ya, yirmi çarpı beş yüz olarak size ödüyor. Yani metrekareniz ne kadarsa onu beş yüzle çarptığınızı düşünün.
Ve bunun içerisinde de size ulaşım, konaklama, pazarlama alanında da ayrı ayrı desteklerde bulunabiliyor.
Kesinlikle.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Devletimiz birçok alanda desteklerle, hibelerle, teşviklerle girişimcimizi, ihracatçımızı destekliyor. Fuara gitmek istiyorsunuz, öncesinde size yurt dışı pazar araştırma desteği veriyor. Ve özellikle ihracat yapmak isteyenler bunlardan muhakkak faydalansınlar. Ve bunları nereden öğreniyoruz? w w w nokta kolay destek nokta gov nokta t r Ticaret Bakanlığımızın altında İhracat Genel Müdürlüğümüzde. Songülcüm, muazzam bir hikaye. Senin kendi aklın ve azmin ve girişimci ruhun seni bugün buraya kadar taşımış ve hiçbir şeyi de kaybetmemişsin.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben aynı heyecanı görüyorum sende.
Elhamdülillah. Evet, evet.
Mutlu musun? İnsan işiyle tabii ki mutlu olur ama yetmiyor bazen. Hani birilerine dokunmak istiyoruz.
Evet.
MÜSİAD'ın da kadın kollarında yönetim kurulu üyesisin.
Sosyal İşler Başkanıyım.
Evet.
İşte bu nokta benim için çok önemli.
Mutluluk bu buralarda tamamlanıyor değil mi?
Evet, evet, evet. Kesinlikle diyorum ya, yani hani hayatta o baş okşamak vardır ya, Peygamber Efendimiz der ya, yetim başı okşayın.
Tabii. Kesinlikle.
Nasıl güzel.
Çok güzel bir şey.
İşte benim hayatımın antidepresanı bu.
Evet.
Yetim başı okşamak.
Ya ben bunu söylemeni istedim. Biliyorum çok yapıyorsun ama yani bazen iyilikte de teşvik edici olmak gerekiyor. Ben buna inanıyorum ya. İyiliği ne kadar teşvik edersek o kadar çok aslında işte biraz önce söylediğim o mutlu olma, mutlu insan, huzurlu insan, hayata tutunan ve oradan yol yürüyebilen insan olabiliyoruz diye düşünüyorum. Ben geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, ayaklarına sağlık. İnşallah yerinde de ziyaret edeceğim seni.
Her zaman.
Çok mutlu oldum. Hikayen çok etkileyici. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Çok teşekkür ederim.
Bir sonraki haftaya görüşmek üzere.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.